Minecraft Rap şarkısı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bloklardan oluşan bir şehir madeni iner. Hep direnirim, kılıcımı ve baltamı kuşanıp ancak hayatta kalabilirim. Zombiler tek kelimedir. O da kılıcımın sesidir. Kılıcımın sesi çift kelimedir. O da iskeletlerin ecelidir. Obsidyenleri koyarım, portalımı yerleştiririm. Nether'a gidip savaşır, endermenleri ezerim. Her zaman hırslı herkes, yok etme burayı, terk et. Her zaman hırslı herkes, yok etme burayı, terk et. Terk ederken ölümü değil savaşı seç. Her zaman hırslı herkes, yok etme burayı, terk et. Terk ederken ölümü değil savaşı seç. Yeni şarkılar gelecek. İstediğin şarkıyı yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.